Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, sınav yaklaşıyor. Sınav yaklaştıkça A Y T edebiyatçıları aldı bir telaş. Sürekli mesaj gönderiyorsunuz. Hocam oynatma listelerinden hangisini takip edelim? Bu senekileri mi takip edelim? Geçen sene oluşturulan listeye mi bakalım? Şeklinde diğer oynatma listeleriyle de alakalı sık sık sorular alıyorum. Bununla ilgili aydınlatıcı, bilgilendirici bir video çekmek istedim. Kıymetli dostlarım, A Y T edebiyatla ilgili konu anlatımı bazında kanalımda iki tane oynatma listesi mevcut. Biri geçen seneye ait, ikincisi bu sene, daha henüz ortalarındayım. Bir de bu senenin videoları var. Bu iki oynatma listesinde bazı farklar söz konusu. O farklardan size bahsedeyim. Siz ona göre kendi planınızı, kendi programınızı uygulayın. Hangi oynatma listesi hoşunuza giderse oradan takip edebilirsiniz. Bir kere şunu söylemek lazım. En başta edebiyat konuları değişmedi, değişmiyor, değişmeyecek. Yani <laughs> edebiyat konuları Mehmet Fuat Köprülü'den bu yana hep aynıydı dostlarım. Geçen sene de aynı şeyleri anlattım, bu sene de aynı şeyleri anlattım. Ama geçen seneki oynatma listesiyle bu seneki oynatma listesi arasında bir fark var. Nedir o? Geçen seneki oynatma listesi dönem odaklıdır dostlarım. Yani konular dönem dönem ilerliyor. Eski usul. Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı diyelim ki Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nın içinde şiir, roman, tiyatro, işte öğretici metinler, yazarlar, şairler hepsi var. Dolayısıyla sen o videoyu izlediğin zaman Tanzimat Edebiyatı'na dair her ne varsa öğrenmiş oluyorsun. Bu seneki oynatma listesi ise yeni nesil, yani yeni müfredata uygun bir şekilde elinizdeki soru bankalarıyla da örtüşüyordur. Tür odaklı ilerliyor dostlarım. Yani şiir ünitesi, şiir ünitesinin içinde Tanzimat şiiri, Servet Fünun şiiri, Milli Edebiyat şiiri, romana geçeceğiz, hikayeye geçeceğiz. Tür tür ilerleyecek. Dolayısıyla bu noktada sizin bir karar vermeniz lazım. Yani ben edebiyatı nasıl daha iyi öğreniyorum? Dönem dönem ilerleyenini mi yoksa tür tür ilerleyen mi? Buna siz karar verip ona göre hangi oynatma listesini takip etmeniz gerektiğine siz karar vermelisiniz. Geçen seneki videolar, tekrar söylüyorum, dönem dönem ilerliyor. Eski usul. Bu seneki videolar tür tür ilerliyor. Şiir, roman, tiyatro diye ilerleyecek. Yeni usul, yeni müfredata uygun. Ben istedim ki kanalda ikisi de bulunsun. Yani adamın elinde soru bankası var. Benim anlattığım konu anlatımı onun soru bankasına uyum sağlamıyor. O zaman o konu anlatımının ne anlamı var? Ya da elindeki soru bankasının ne anlamı var, değil mi? Bu bakımdan ben kanalda ikisi de bulunsun diyerekten geçen sene dönem odaklı, bu sene tür odaklı edebiyat konularını anlatıyorum. Ha, sonuç itibariyle baktığınızda dediğim gibi Mehmet Fuat Köprülü'den bu yana edebiyat konuları aynı. Değişmedi, değişmiyor, değişmeyecek. Hep aynı şeyleri anlatıyoruz aslında. Ama nedir? Anlatım sistematiği birbirinden birazcık farklı.
İkinci bir fark, geçen seneki oynatma listesinin P D F'lerini ve kodlamalarını kaldırdım. Geçen sene bir talihsizlik yaşadık dostlarım. Adli bazı olaylar oldu vesaire. Onları kaldırmak zorunda kaldım. Dolayısıyla geçen seneki videolarda P D F yok, kodlamalar yok. Bu seneki edebiyat videolarında P D F var, kodlamalar var. İkinci bir fark bu. Üçüncü bir fark, geçen seneki videolar klasik usul çekim efendim. Sadece ellerimi görüyorsunuz. <laughs> Tuttuğum kalemi falan. Tepede kamera var. İşin birazcık kolayına kaçılmış videolar açıkçası. Bu seneki videolar ise yüz yüze. Yani beni de görüyorsunuz, notları da görüyorsunuz vesaire. İkinci bir fark da budur. Yani teknik bakımdan bu seneki videolar benim daha çok içime siniyor diyebilirim. Ama kimisi var, hocam ben senin suratını görmek <laughs> istemiyorum, bana konu lazım diyordur. O tarz videoları da seviyordur. Ben onun için kanalda tutuyorum o videoları da. Bunun dışında yani buna bir karar vermeniz lazım. Yani dönem odaklı mı ilerleyeceğiz? Geçen seneki videolar. Tür odaklı mı ilerleyeceğiz? Bu sene yüklediğim videolar. Buna siz karar verip ona göre takip etmeniz gerekiyor. Oynatma listesi olarak dönem odaklı yazıyor olması lazım oynatma listesinde. Hatta bu videonun açıklamalar kısmına da linkini, o oynatma listesinin linkini bırakırım inşallah unutmazsam. Bunun dışında kıymetli dostlarım, kanalda A Y T edebiyatla ilgili farklı oynatma listeleri de mevcut. Mesela benim çok özene bezene hazırladığım edebiyat tekrar testleri diye bir liste var. Kesinlikle tavsiye ederim. Orada çok güzel sorular var dostlarım. Yani konuların pekişmesi adına harika sorulardır. Onun dışında kısa kısa edebiyat notları diye bir liste var. Orada alt başlıkları ele aldığım videolar var. Örneğin Tanzimat dönemi diye koca bir tuğla gibi bir başlık var değil mi? Ama Tanzimat döneminin alt başlıkları vardır. Tanzimat döneminde şiir, Tanzimat döneminde atıyorum batıdan alınan nazım biçimleri gibi alt başlıklar vardır. İşte o kısa kısa edebiyat notları alt başlıklar üzerine hazırlanmış videolardır. Edebi sanatlar tuğla gibi bir başlık. Kısa kısa edebiyat notları içerisinde işte tecahül arif için ayrı bir video, istifham sanatı için ayrı bir video, edebiyatımızda kemaller diye ayrı bir video. O da öyle bir oynatma listesidir. Bunun dışında edebiyat kilit sorular diye bir oynatma listesi var dostlar. Orada da güzel sorular mevcuttur. Ö S Y M'nin sorduğu soruları ufak tefek değişikliklerle, biliyorsunuz telif durumu söz konusu, ufak tefek değişikliklerle çıkmış sorular üzerinden böyle bir seri hazırlamıştım. O seriyi de ta- tavsiye ederim. Onun dışında e, sınav formatında edebiyat denemeleri var. Bunun için henüz erken biliyorum. Daha konuları bitirmedik. Dolayısıyla o videoları sona saklayabilirsiniz ki bu senede yeni deneme videoları çekeceğim. Ee, normal bir mini deneme serisi var edebiyatla alakalı yine. Mini deneme yani on iki soruluk denemeler. altı yedi tane video var içinde. Bu sene yine onları yenileyeceğim. Yani yeni videolar da çekeceğim ama izlememişseniz o videoları da izlemenizi tavsiye ederim. En başa tekrar dönecek olursak kıymetli dostlarım, edebiyatla ilgili çok çalışmalarım var bu sene. Yani ciddi e, videolar, seriler hazırlayacağım ama önce konuların bitmesini bekliyorum. Hocam ne zaman biter? En geç Şubat, bilemedim Mart ayı gibi edebiyat konularını bitirmiş, yeni serilere de başlayacak bir zaman e, kalmış olacaktır muhtemelen.
Kanalda eser özetleriyle ilgili hem konu anlatımı hem de soru çözüm videoları var dostlar. Bunları her akşam mutlaka bir tanesini izleyin yatmadan önce. Böyle aklınıza yer etsin o eser özetleri. Masal gibi anlatıyorum orada. Bir de soru çözüm videoları var. Onları sınava yakın çözebilirsiniz. Sınava yakın bakabilirsiniz o videolara. Sonuç itibariyle toparlayayım. sekiz dakikayı geçmesin <laughs> diye uğraşıyorum. Kıymetli dostlarım, O okuma, e, konu anlatımı olarak iki adet e, video serisi var. Bunlardan biri geçen seneye ait dönem odaklıdır. Bir de bu seneye ait tür odaklıdır. Esasında anlatılan konular aynı. Bazı ufak tefek farklar var. Farklardan bahsettim zaten. Sizin bu noktada işte bir karar verip, yani ben dönem odaklı daha iyi anlıyorum ya da tür odaklı daha iyi anlıyorum. Benim elimdeki soru bankası tür odaklıya uygun ya da dönem odaklıya uygun. Artık hangisi ise buna siz karar verip ona göre e, videoları takip etmeniz gerekecek. Kaynak soran kıymetli dostlarım, her videonun altına bir link bırakıyorum. X X Large Edebiyat Yayıncılığın kaynaklarını öneririm. İndirim koduna Eyüp Hoca diye bitişik büyük harflerle yazarsanız ekstradan da bir indirim alıyorsunuz. Soru bankası olsun, konu anlatımı olsun, özet olsun, ciddi anlamda güzel kaynakları var Erkan Hocam'ın. Onun da linkini videoların altında, edebiyat videolarının altında, Türkçe videoların altında bulabilirsiniz. Evet dostlar, umarım faydalı olmuştur video. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.